Merhaba, Amerika'da seçimler oldu ve Donald Trump tekrar başkanlık koltuğuna oturuyor. Bu gelişme bazı açılardan sürpriz gibi gelebilir ama Amerikan iç siyasetine aşina olanlar açısından çok da sürpriz sayılmaz. Neden Amerikalılar Trump gibi bir adamı karakter olarak gayet niteliksiz, hatta saygı duyulmaya pek uygun görünmeyen bir figür nasıl oldu da bu kadar büyük bir teveccühe mazhar oldu diye sorular akla gelebilir. Bu noktada birkaç şey söylemek istiyorum. Birincisi, Amerika'da demokratların, Demokrat Parti dediğimiz sol geleneğin gittikçe kimlik ve mağduriyet söylemini derinleştirmesi, bu azınlık sevgisinin marazi bir hal alması demek. Mağduriyet üzerinden var olma arayışı bir tür evrenselleşme yaşadı. Netice itibariyle de Amerikan toplumu için mağduriyet dışında bir gelecek vaat etmiyor. Eşitlik türü vurgular genelde insanlara motive etmez. İnsanlara çok daha güçlü bir ideal, bir gelecek vaat etmek gerekir. Bu noktada sol siyasetçiler genellikle sağ siyasetçilere göre başarısız olurlar. Bu örnekte bunu çok daha keskin bir zıtlıkla tecelli ettiğini gördük, görüyoruz. Donald Trump insanlara güven duygusu veriyor. Şimdi bir gelecek vaat etmesi itibariyle zaten bir fark ortaya koyuyor. Bunun bir cazibesi var. İkincisi, bununla da bağlantılı olan ikinci önemli husus şudur. Demokrat Parti adayları bu geçmişte veya son gelişmeler ışığında Joe Biden ve şu anki aday gösterdikleri Kamala Harris noktasında baktığımız zaman gördüğünüz şey şu: bir şahıs yok, insan yok. Bir sistemin aparatı olacak memur, bir bürokrasinin yansıması olacak kişiler var. Bu insanların değişim getirme ihtimali çok düşük. Nitekim değişim bekleyen kesimler buradan ümitlerini kestiler. Bunlar arasında Orta Doğu'daki savaşın bitmesini, katliamın durmasını isteyen Müslümanlar da geliyor bunlar arasında. Geleneksel olarak demokratlara oy veren bir Bir toplumsal kesim olması itibariyle o da öğretici bir şeydir. Donald Trump ise demokrat adayların aksine, Harris'in aksine olarak Donald Trump bir kişidir, bir şahıstır. Kötü bir şahıstır ama bir şahıstır. Yani karar alabilen, kendine ait benliği olan bir insan. Bu da birkaç değişik toplumsal kesime veya aynı kesimlerin farklı birkaç ihtiyacına birden cevap veriyor. Bir tanesi şudur. Amerika'nın pek çok kronikleşmiş sorununu ancak bir lider çözebilir. Lider olmak için şahıs olmak gerekir. Yani her tür bürokrasinin, her tür devlet mantığının da üstüne çıkabilen şahsiyet sahibi olmak gerekir. Trump'ta bu potansiyel var. Trump insanlara bu duyguyu veriyor. Diyor ki ben varım, bir insan olarak ben varım. Ve gerçekten de bir insan olarak Donald Trump var. Kötü bir insan ama bir insan olarak var. Demokratlar bu açıdan insanlara bu şahsiyeti veremiyorlar. Onlar siyasetler üzerinden konuşuyor. Donald Trump ise şahsiyet ve bir nevi insanilik üzerinden konuşuyor. Donald Trump'ta bir insan görüyoruz ama demokratlarda insan görmüyoruz. Bir takım politikaları dile getiren makinalar ve tüm siyasetçilerde olan riyakarlığın tatsız ve tuzsuz bir versiyonunu görüyoruz. Bütün bu dinamikler bence bu seçimde çok belirleyici oldu. Ama daha da derinde şöyle bir boyut da var. Onu da atlamayalım. O da şudur. Genelde böyle bir tür erkek isyanı, erkek egemenliğini tekrar istiyorlar gibi görünen bir takım kesimler var. Bunların içinde Joe Rogan gibi talk show hostları, komedyenler yahut çok zengin Elon Musk gibi adamlar yer alsa da genel bir gidişattan yana bizar olan toplumun gittikçe böyle doğal olan, geleneksel olan özelliklerinin aşındırılması ve yıkılması karşısında infial yaşayan kesimler var. Bunlar değişik şekillerde kendilerini ifade edebilirler. Bir dönem Jordan Peterson ilgisi gösterebilir. Başka dönem Elon Musk'ın işte yaratıcılığında bir teneffüs imkanı bulabilir. Başka zaman Farklı şekillerde ifade bulabilir ama çok derinde yer alan samimi bir akıntı olduğunu düşünüyorum. O da bir takım değerlerin, toplumlarda değerlerin var olması gerektiğine dair belki biraz muhafazakar kaçan fakat aynı zamanda da her şeyle bu kadar çok oynanmaması gerektiğini hatırlatan bir itiraz var. Bu itiraz değişik şekillerde yansıma buluyor. Donald Trump bu soruna da bir nevi ben cevap olacağım duygusu verdi, veriyor ve bu da büyük bir rol oynadı. Yani Elon Musk'ın onu desteklemesi vesaire bu noktada önem kazandı. Son olarak bir şey daha, o da Amerikalılık kimliğinin gittikçe çoklu kimlikli, çoğul, işte farklılıkları içeren bir kimlik olması vesairenin yol açtığı bir bunalma da var. Beyaz kesimler başta olmak üzere ama genel olarak da ülkenin bir kimliğinin olması, bir davasının olması vesaire gibi kaygılar taşıyan kitleler açısından da demokratlar herhangi yeni bir şey söylemedikleri gibi Donald Trump onlara işte büyüklük vaat ediyor. Bunu siyaseti iyi tanıyan insanlar bilir. Siyaset biraz tam da budur. İnsanlara büyük olma, şevketli, işte onurlu, işte başarılı vesaire bir istikbal vaat edebilme kabiliyetinde yatıyor. Ve bunu Donald Trump bugün başarılı bir şekilde yapıyor. Daha önce bir yazımda da yazmıştım. Donald Trump bir tür kurtarıcı figür olarak, bir tür Zülkarneyn olarak kendisini tanımladı. İşte dış müdahalelere karşı, göçmenlerin sızmalarına karşı vesaire bir toplumu yeniden ayağa kaldırmak, yani düşmanların şerrinden koruyup insanlara güven duygusu vereceğini anlattı. Bu yönde vurgular yaptı ve öyle görünüyor ki başarılı da oldu. Peki bundan sonra ne olacaktır? Kısa bir şey de o noktada söyleyeyim. Müslümanlar açısından aslında durum tamamen kötü diyemem. Çünkü demokratlarda daha iyiye gitmeyecekti. Donald Trump yönetiminde vaziyet daha iyiye de gidebilir, daha kötüye de gidebilir. Evet. Çünkü dediğim gibi bu Donald Trump'ın bir insan olmasıyla ilgilidir. Ve ben onun insan olmasının aslında bir avantaj olduğunu düşünüyorum. Bir açıdan tabii ki o da esir düşebilir bir takım kontrol mekanizmalarına. Fakat öbür taraftan da arkadaş ne oluyoruz? Yeter bu Durum bu şekilde devam etmez diyen vicdani bir konuma da girebilir. O güç makamının, o güç pozisyonunun veya o makamın ona verdiği gücü kullanma iradesini gösterebilir. Bu ihtimal bence insanlık için iyi bir ihtimal. Çünkü Amerika gibi bir süper gücün şahıs olmayan insanlarca yönetilmesi bazı noktalarda ciddi sıkıntılara yol açıyor. E, işin bir o tarafı var. Dolayısıyla da Orta Doğu siyasetine olan etkileri biraz daha öngörülemezlik çerçevesinde ama biraz daha insanileşecek, biraz daha müzakereye, konuşmaya açık hale gelecek gibi geliyor bana. Şimdilik söyleyeceklerim bunlar.